Evet, oyunumuz gerçekten bundan altmış yıl önce Aydın ovalarında geçen on bir tane yeşil yuvalı delikanlının başından geçmiş bir olaydır. Yıl bin dokuz yüz kırk iki. Açlığın, sefaletin, yokluğun, yoksulluğun diz boyuna çıktığı yıllar. İkinci Dünya Harbi başlamış. Güçlü olan ülke, zayıf olan ülkenin bütün topraklarını işgal etmekte. Öyle bir harp ki oluk oluk kan dökülmekte. Bütün dünyanın her tarafını barut kokusu, insanları ölüm korkusu sarmış. Genç Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucuları ise yeniden savaşa girmemek için var olan gücüyle savunmaya hazırlık etmekteler. Öyle savunmaya hazırlık etmekteler ki halk üzerinde vergi üzerine vergi, hem verginin çeşidi artmış hem de sayısal değer artmış. İşte böyle yıllarda her Anadolu insanı olacağı gibi Yeşilyuvalı insanı da çoluğunun çocuğunun rızkını temin edebilmek için yağ Aydın ovalarına giderler. Yazları pamuk işçiliği, kışın da inşaatlarda işçilik yapmaya başlarlar. İnşaat işçiliği başladıkları zaman da yemek yemek için bir lokanta ile anlaşırlar. Lokantacı der ki, madem her zaman yemeği yiyeceksiniz, buraya geldiğinizde biz sizlere hepinize ayrı ayrı hesap açtıralım. Yemeklerinizi ye, ondan sonra sırayla yemeklerinizi yedikten sonra da hesap ödersiniz derler. Evet, yemekler yemektedirler şu an işçilerimiz ve yemek sonrası da hesabı ödemek için lokantacıya doğru yanaşmaktadırlar. Oyunumuz da burada başlamaktadır. İzliyoruz.
Evet arkadaşlar. Afiyet şeker olsun bakalım. Herhalde beğenmişsinizdir yemeklerimizi.
Ellerinize sağlık arkadaş. Pek güzel olmuş aşlarınız.
He arkadaş, pek olmuş vallahi yemekler. Eliniz kolunuz dert görmesin.
O zaman arkadaşlar önce sırayla adlarımızı yazalım da hesap kitabı karıştırmayalım. Birinci sırada kardeş, adını alalım.
Benim adım Mehmet'tir arkadaş. Mehmet.
Tamam yazdım Mehmet. Sen geçiver bakalım.
Sağ ol arkadaş.
İkinci sıradaki söyleyiversin adını.
Benimki de Mehmet arkadaş.
Tamam Mehmet. Sen de geçiver bakalım.
Sağ ol.
Üçüncü sıradaki söyleyiversin adını.
Benimki, benimki de Mehmet koca arkadaş. Bir Mehmet de yazar bakayım.
Mehmet. Dördüncü sıradaki geçiversin bakalım.
Benimki de Mehmet. Bizim oğlan bir Mehmet de yazıyor bakayım oraya.
Beşinci sıradaki geçiversin.
Yanlış anlama kardeşim mi? Benim adım da Mehmet.
Ne bu arkadaş ya? Neyse Mehmet. Geçiver sen de bakalım. Altıncı sıradaki geçiversin.
Bak arkadaş, azıcık kızıklansın gibi geldi bana emme. Hiç kızma. Yanlış anlama emme. Ben de Mehmet'im ha.
Siz adamla dalga mı geçiyorsunuz yahu? Ne bu Mehmet Mehmet Mehmet? Gidin arkadaş yemeği neredeyseniz yiyin yahu.
Ne bu arkadaş? Böyle şey tepemize mi çıkma?
Vallahi hemşerim sen onları boş ver. Asıl Mehmet benim. Neden mi? Yokluğu, yoksulluğu, tas, tasla sıçan benim. Hakiki Mehmet benim.
Ule koca kardeş, babamız bizim adımızı Mehmet koyduysa bizim suçumuz nedir ya?
Ne? Sen de mi Mehmet?
He ben de Mehmet. Ama buradaki adamların hepsi Mehmet.
Sen de mi?
Arkadaş ben de Mehmet. Aha gördük şu adamlar hepsi Mehmet. Üstümüzden başımızdan belli değil Mehmet olduğumuz.
Pes vallahi billahi ya. Allah Allah. Pes doğrusu. Ee, kaçıncı Mehmet'te kaldıydı?
Yedinci Mehmet ustam, yedinci.
Tövbe tövbe estağfurullah tövbe. Kepenek örgüt değnekten bu ola. Hey ye Mehmet.
Ne diyorsun arkadaş sen? Ulan arkadaşlar adama bakın ya. Adımız Mehmet diye ekmek açta vermeyecek ya.
Evet. Gördüğünüz gibi hep Mehmet. Anadolu'nun saf yiğit delikanlıları. Tarla sürülecek Mehmet, çift sürülecek Mehmet, askere gidecek Mehmet, harp çıktı hadi Mehmet, fabrikada işçi Mehmet. Mehmet de olmasa inanın vatan elden gidecek. Ne mutlu ki, ne mutlu ki böyle Mehmetlerimiz var. Ve bu on bir Mehmet'imizi de ölenlere ruh, ölenler ruhlar şad olsun diyoruz. Nur içinde yatsınlar diyoruz. Gerçek yaşamış bu olayın gerçek isimlerini hepiniz merak ediyorsunuz. Şimdi bu Mehmetleri, vefat eden Mehmetlerimizi hem rahmet almış olalım, hem de isimlerini yad etmiş olalım. Evet, birinci Mehmet.
Kara Yusuf'la Mehmet.
Gel. İkinci Mehmet.
Mahmut Mehmet.
Evet, üçüncü Mehmet.
Tebeye Mehmet.
Dördüncü Mehmet.
Şeylen Mehmet.
Beşinci Mehmet.
Barışçı Mehmet.
Altıncı Mehmet.
Sarıveliler Mehmet.
Yedinci Mehmet.
Aptalların Mehmet.
Sekizinci Mehmet.
Hacı Ahmetler Mehmet.
Dokuzuncu Mehmet.
Değirmenci Nohut Mehmet.
Onuncu Mehmet.
Hacı Hasan'dan Mehmet.
On birinci Mehmet.
Barışçı Osman'ın Mehmet.
Evet ve lokantacımız.
Lokantacı.
Buyurun. Evet, gerçekte yaşanmış bir olayı sizlere canlandırmaya çalıştık. Hepinize teşekkür ediyoruz.
Ama biz bu Mehmetleri unutmayalım. Yani onlara bir ödül verelim diyoruz.
Evet. Çok iyi olur.
Yani o Mehmetler bu ülkenin dinamikleri. Hepsinin emeğinden, katkılarından dolayı teşekkür ediyoruz. Evet. Bu Mehmetlerimize ödüllerini vermek üzere Yeşilyurt'umuzun yetiştirdiği bir başka değer, aynı zamanda yazar olan Avukat Yakup Pekel'i davet ediyorum. Buyurun.
Değerli hemşerilerim, hepiniz hoş geldiniz. Hepinize iyi akşamlar diliyorum. Ee, ben bütün hemşerilerim gibi, hemşerilerimde olduğu gibi benim de içimde Yeşilyurt'a hizmet aşkı yanıp tutuşuyor. Ama benden daha ileriye, daha güzel şeyler yapan bir sürü arkadaşlarım varmış meğer. Ben onları bu geceyi tertipledikleri için hepsine tek tek teşekkür ediyorum. İleriki yıllarda yapacakları çalışmalarda da başarılar diliyorum. Ben bu genç arkadaşlarıma da bu oyunu bize sergiledikleri için hepsini tek tek kutluyorum ve başarılar diliyorum. Başarılar diliyorum.
Tebrik ediyorum.